Aman annesinin bir tanesi. Ah canım benim yavru kuzum.
Aman Allah'ım, annem bana sevgi gösterdi. Hayırdır? Ettiğim dualar yağmur dualarıyla birlikte işleme konuldu herhalde. <laughs> Şükür bugünlere gösterene.
Aa, kız Sıdıka niye öyle diyorsun sen ha? Ay daha geçenlerde ben sana bıcırık demedim mi?
Anne geçen gün dediğin tam beş ay oluyor. Ha, bin dokuz yüz doksan birde babam sarhoşken saçımı okşayıp bana boncuk gözlü kızım demişti. Ha, bir de bin dokuz yüz doksan iki Temmuz'unda abim bir sevgi gösterisi sırasında beni sırtına almaya çalışmıştı. Özetle günlüğümdeki kayıtlara göre bugüne dek tam üç kez sevilmişim. Ha bir de bu bıcırıkla etti dört.
En aşağı yedi sekiz vardır Sıdıka, sen hatırlamıyorsun. İlk çişini söylediğinde baban sana aferin benim düğme burunlu kızım demişti mesela. <laughs> Hatta bir keresinde abi seni kıskanıp benim de çişim var, benim de çişim var diye akşamlara kadar bağırdı. Baban da onu kömürlüğe kapattı, iki tokat atıp böyle. Ya oğlan tabii kömürlüğün penceresinden Kütahya'ya kaçtı sonra. Benim tansiyon yirmi iki.
Aa!
Oğlanı tam bir hafta sonra bulabildik Sıdıka. on dört yaşına kadar yatağına işedi salak şey.
Ha yeter anne, anlatma. Üf, bilseydim söylemezdim çişimi. Ne o, babam sevgi gösterisinde bulunacak. Ay neredeyse aile faciası be. Ay düğme burnum kopsaydı.
Sıdıka kız burnunu oynama. Bak burada anne konuşuyor. Anne konuşurken burun kurcalanmaz öyle.
Ay diline sağlık be anne. Azarla şöyle azarla rahatladım be. Ne öyle bıcırık filan. Hmm, insanın ruh sağlığı bozulur birdenbire. Öyle öz kızına birdenbire sevgi gösterme be anne.
Sıdıka. Bak şimdi ben sana ne diyeceğim çocuğum.
Ha.
<laughs> Canım benim. Bak kara günler yaşıyoruz Sıdıka. Konuya komşuya rezil olmak üzereyiz. Hay biliyorsun her ayın ilk perşembesi bizim dolarlı kabul günümüz.
Hmm.
<laughs> Bu perşembede sıra bizde. Ama dolarları babana verdim Sıdıka. Eh, adam da ödeme güçlüğü çekiyor, bana geri veremiyor paraları.
Hmm.
Ya. Hayır biz şimdi bu kabul günü nasıl yapacağız? Alışveriş yapacak paramız yok.
<laughs> Kara perşembe.
Dalga geçme Sıdıka anneyle. Ay, ay. Sıdıka.
Ha.
Hani senin dikiş paran vardı.
Ee.
Bak, hani onu bana sen şimdi gün geçinceye kadar şey etsen diyorum. Söz bak, Perşembe krizini atlatayım ödeyeceğim Sıdıka.
Anne, bence sen konkordato ilan et. Kek yapımını ve çay demlenimini durdur. Bu bağlamda günün iptal edilebilitesi çok yüksek görünüyor. <laughs> Konuya komşuya da hiç ayıp olacağını zannetmiyorum. Dolar bazında kurulan komşuluk ilişkisinden ne olur?
Kızım ne yapalım ya? Her şey dolarla. Yani babaannem bile kefen parasını dolar bazında biriktirdi Sıdıka.
İyi de anne bana ne ya? Her seferinde böyle yapıyorsun zaten. Geçen seferde abimin sünnetinde takılan altınlarını bozdurduydun.
E tabii çocuğum, ben bozdurmasaydım o, o hayta arkadaşlarıyla yok birada yok at yarışında falan zaten cumhuriyetlerini bozduracaktı.
İyi de anne, madem dolar bazında güne katılıyorsun kendini ona göre ayarla. Babama kredi verip batma. Piyasaların eğilimlerini iyi izlemek zorundasın. Örneğin abim yıllar önce sünnet olup pipisinin bir kısmını altına çevirdi. Sen tutup abimin altınlarını güne yatırıyorsun. Gazozlu kek ve kısıra çevirip parayı karbonhidrat ve kolesterole bağlıyorsun. Hani çok karsız bir yatırım.
Uzatma yavrum. Bu bir kurtuluş savaşı. Ver şu dikiş parasını da e, konuya komşuya rezil olmayalım Sıdıka.
Bu lafa da hastayım ha. Kolay mı her şeyi öyle Kurtuluş Savaşı'na benzetmek be? Milletin parasını kurnazlara el birliğiyle hortumlat, ondan sonra da gelsin Kurtuluş Savaşı. Benzeteceksen başka bir şeye benzet bari. Vallahi şehitlerin ruhları çarpar seni.
Benzetirim ben şimdi seni Sıdıka ha. Vurdum mu böyle çarşamba pazarına döner suratın.
Anlaşıldı. Dövülebilirlik oranımda bir yükselme var. Bıcırıklık oranımda ise önemli bir düşme kaydedildi. Çünkü paramı dolar gününe vermeye pek niyetli görünmüyorum. Vallahi siz bilirsiniz anne. Kriz konusunda size yardımcı olabilirim. Ama benim de şartlarım var. Abimle odalarımızın değiştirilmesini istiyorum.
Püh, Kıbrıs isteseydin bari, kör olmayası çakarı. Ulan altı üstü bir para yardımında bulunacaksın lan.
Vallahi dediğim gibi şartlar böyle. Parayı verdiğim an abimin odasına alırım. <laughs> O da buraya sürgün edilir. <laughs> Vallahi böyleyken böyle işte. Kendi düşen ağlamaz. Sizi gidi kriz anları kerizleri sizi. <laughs> Bıcırıkmış. Biz de yediydik sanki. Biraz rasyonel olalım ha. Duygulara yer yok. <laughs> Ya! Ya!